İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'nın Şubat ayı meclis toplantısında Suriye ve Orta Doğu'da yaşanan olayların bölge ekonomisine etkileri ele alındı. Meclis toplantısına katılan Doğu Akdeniz Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü Adnan Korkmaz, Suriye olaylarının bölge ticaretini olumsuz yönde etkilediğini söyledi.
Suriye olaylarının sosyolojik etkileri tartışması çok büyük. Ee, ama hiç kimse şu ana kadar ekonomik e, veriler üzerinden giderek Suriye olaylarının etkisini analiz etmedi. En azından benim gördüğüm, gözlemlediğim kısmıyla.
İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Servet Uğutmen'in başkanlığında gerçekleşen meclis toplantısında konuşan Doğu Akdeniz Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü Adnan Korkmaz, Suriye'de yaşanan olayların İskenderun Körfezi yanı sıra ülkemiz ve bölgemize olan etkilerini sinevizyon destekli bir sunum ile anlattı.
iki bin on birin ortalarından itibaren gelişmeler oldu ama en ciddi, e, sert etkisini iki bin on iki yılından itibaren yaşamaya başladık.
iki bin dokuz iki bin on üç yılları arasında Suriye ve Orta Doğu'da yaşanan olayları istatistiki bilgilerle anlatan Doğu Akdeniz Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü Adnan Korkmaz, Suriye olaylarının meydana gelmesiyle ihracatın azaldığını ancak Orta Doğu'ya olan ihracatta artış olduğuna dikkat çekti. Yayladağı ve Cilvegözü sınır kapısının kapanmasının ihracatı ve ticareti olumsuz yönde etkilediğini belirten Korkmaz, bölgeden yapılan dış ticaretin azalmasında savaşın da etkisi olmasına rağmen ihracat devam etmiştir ve zaman zaman artışlar da yaşanmaktadır dedi.
yirmi oranında bölgemizdeki e, açılan beyanname sayısında bir değişme var. Bu e, şunu gösteriyor. Eğer Suriye'de olaylar olmasaydı muhtemelen bu artış oranı yüzde yirminin çok daha üzerinde olacaktı.
Hatay'ın ihracatta önemli bir payı olduğunu savunan Doğu Akdeniz Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü Adnan Korkmaz, Suriye pazarının bölge için büyük bir pazar olduğunu belirtirken Suriye'deki olayların bir an önce sona ermesini temenni etti.
Yani işin politik siyasi kısmı bizi ilgilendirmiyor. Biz iş dünyasının içindeyiz. Siz iş dünyasının içindesiniz. Biz sizlere en e, iyi hizmeti vermek adına çalışıyoruz.
iki bin on dört yılı Ocak ayı mizanının da oy birliğiyle kabul edildiği İTSO Meclis toplantısında iki bin on üç yılı kesin hesap tablosunun inceleme komisyonuna havale edilmesine oy birliğiyle karar verildi.